Sabah kahvaltısına geldim. Kahvaltıyı göstermek istiyorum sizlere. Kahvaltı da diğer öğünler gibi oldukça zengin ve kaliteli ürünlerden oluşuyor. Buradan görebiliyorsunuz, oldukça fazla çeşit var. Otel özellikle glutensiz ürünlere de önem veriyor. Mesela burada glutensiz pankek ya da glutensiz waffle gibi ürünler de bulunuyor. Burada da yine glutensiz ürünler devam ediyor. Burada cornflakes'lerin ya da bu kahvaltılık gevreklerin olduğu bir bölüm var. Burada da çeşitli ürünler mevcut. Yine mesela vegan probiyotik yoğurt var. Burada omlet yaptırabiliyorsunuz kendi tercihinize göre buradaki ürünlerden. Burada hamur işlerinin olduğu bir küçük bölüm var. Burada da hamur işlerinden alabilirsiniz. Meyveli yoğurtlar var. Farklı çeşitlerde meyveli yoğurtlar hazırlanmış. Burada da meyvelerin olduğu bölüm. Yine oldukça çeşitli meyveler bulunuyor. Benim de sevdiğim, çocukların da sevdiği bir alan smoothie'lerin olduğu bölüm. Burada her sabah farklı smoothie çeşitlerini hazırlayıp sunuyorlar. Buradaki arkadaki ürünleri görüyorsunuz. Kavun, muz ya da çilekli gibi farklı çeşitli smoothie'ler bulunuyor. Ben de bir tane alıp deneyeceğim. Burası da kahvaltı bölümünün çocuk menüsünün olduğu alan. Otelde çocuklar için de her şey düşünülmüş. Tabii ki yemekler de düşünülmüş. Burada kahvaltıda çocukların sevebileceği ürünlerden bir bölüm oluşturulmuş ve burada çocuklar gelip kendi kahvaltı tabaklarını hazırlıyorlar. Sosis var, patates kızartması var, yumurta var.
Yine bu alanda peynirler, meyveler, yani lollipop'a kadar düşünülmüş. Burada lollipoplar var. Bu alanda donatların bulunduğu. Bu donatlardan da çocuklar kahvaltıda tercihlerine göre alıp alabiliyorlar. Pool barın oradayız. Bu havuza en yakın barlardan biri. Burada çeşitli içecekler, alkollü, alkolsüz içecekleri alabiliyorsunuz. Burası gündüz saatlerinde hizmet veriyor. Hemen yanında da öğlen yemeklerini yiyeceğiniz snack restorantın bulunduğu alan var. Burada da ağaçların altına masalar düşünülmüş. Çok güzel. Burada da öğlen yemeklerinizi yiyebiliyorsunuz. Gölge bir alan oluşturulmuş. Bunun dışında burada farklı yemek seçenekleri var. Mesela şimdi şurada bir fırın var. Pizza, pide ürünleri burada servis ediliyor. Bunlara da bakabiliriz neler var bugün diye. Evet, kıymalı kaşarlı pide ve sebzeli pizza var bugün. Burada çorba var. Öğlen restorantı oldukça yeterli. Ben bu alanı beğendim. Çünkü ana restoranta gitmenize gerek kalmıyor. Zaten ana restoran da öğlen saatlerinde hizmet vermiyor. Buradan öğlen yemeği ihtiyaçlarınızı alabilirsiniz. Her türlü şey var. Kırmızı et, balık, tavuk. Bunun dışında hamburger, sosis, patates kızartmaları, farklı farklı türde yiyecekler burada sunuluyor. Salatalar da çok güzel. Burada çeşitli salatalar var. Burası tatlı bölümü. Şimdi buradan otelin genel alanlarını da gezelim sizinle. Şurada bir çocuk oyun parkı var. Oraya göstermek istiyorum.
Burası küçük bir çocuk oyun parkı. Otelde mini club'ın olduğu bölüme geldim. Şimdi mini club'ı da sizlerle paylaşmak istiyorum. Burada küçük bir havuz bulunuyor mini club'ın içinde. Çocuk havuzu. Burada çocuklar yüzmesi için bir havuz ve etrafında şezlonglar var. Burada farklı aktiviteler yapılıyor. Şu an için bir aktivite yok herhalde ama belli saatlerde dönem dönem çocuklar için farklı aktiviteler var. Burada tenis kortları, basketbol, pancake house, chill out bar ve archery, okçuluk alanı bulunuyor. Bu taraflara da biraz bakalım. Burası çocuklar için ayrılmış bir alan. Burada tırmanış ve farklı bir parkur var. Burayı çocuklar eğitmenler eşliğinde, gözetmenler eşliğinde buradaki tırmanışlarını yapıyorlar. Oldukça büyük ve kapsamlı bir parkur. Burada duvar tırmanışı gibi bir alan var. Onun dışında farklı zorlukta parkurlar da bulunuyor. Çocuklar için düşünülmüş çok güzel bir alan. Bu bölümde plaj voleybolu alanını görüyoruz. Burada plaj voleybolu organize ediliyor. Arka tarafta tenis kortları var. Yine bu kortları da kullanabiliyorsunuz. Ekipmanları siz getiriyorsunuz. Tenis kortlarını kullanabiliyorsunuz arka alanda. Plaj voleybolu alanının hemen yanında Chill Out Bar bulunuyor. Burası da akşamları müzik oluyor. Işıklandırması çok güzel. Gündüz de normal denize yakın barlardan biri. Akşam yemeği için otelin ana restorantındayız. Restoranta girdiğinizde sağ tarafta çocuklar için bir alan mevcut. Burada çocuklara özel menüler çıkartılıyor. Mesela pizza var. Onun dışında burada makarnalar, hamburgerler. Burada hamburger yapılıyor. Onun dışında yine köfte, mantı gibi çocukların seveceği yiyecekler var. Diğer tarafta patates kızartması, sosis tarzında yiyecekler var. Burası tamamen çocukların damak tadına hitap eden ürünler. Onun dışında burada bir tatlı bölümü var ve salatalar, soğuk sandviçlerin olduğu yer var. Çocuklar için her şey düşünülmüş, meyveler var. Yine tatlıların olduğu bir bölüm var.
Lokumlar, çikolatalar, tatlılar oldukça güzel ve keyifli görünüyor. Bu akşam çiğ köfte akşamı, çiğ köfteler hazırlanmış ve çiğ köfteler servis ediliyor. Yanında ayrıca limonata var. Yine glutensiz ürünlerin olduğu bir bölüm var. Bu tarafta glutensiz olarak hazırlanmış diğer ürünler bulunuyor. Burada hazırlanmış salatalar var. Bu salatalardan alabiliyorsunuz. Soğuk mezelerin olduğu bölüm. Burada çeşitli mezeler var. Burada Adana kebap var. Yanında bulgur pilavı. Yine burada dolmalar, patlıcan dolma, biber dolma, kabak dolma, domates dolma, çorbalar.
Döndüğüm gibi bir şey var orada.
Tatlı bölümü. Tatlı bölüm gerçekten efsane. Çok lezzetli ve çok fazla çeşit var. Hepsi çok kaliteli. Baklavalar olsun, diğer tatlılar olsun. Yani ben çok tatlı yememeye çalışıyorum ama ya burada kendinizi tutmak biraz zor. Eğer tatlıyı seviyorsanız otelin tatlı menüsü tam size göre. Harika tatlılar var. Bu akşam da Türk gecesi konseptine uygun olarak yine bizim tatlılar ağırlıklı, Türk tatlıları ağırlıklı. Baklavalar var. Diğer şerbetli tatlı, kadayıf, irmik helvası dahi düşünülmüş, yapılmış. Ayrıca pastalar ve diğer kekler de var. Lokumlar da var bu akşam. Şu kadayıf çok iyi görünüyor. Gerçekten harika. Bu akşam bolca lokum var Türk gecesine özel.
Bu akşam Asya gecesi ve buraya bir sushi standı kurulmuş. Oldukça farklı sushiler burada bulunuyor. Bakalım neler var. Soya sosu var. Tatlı, acılı bir sos var. Onun dışında zencefil turşusu, wasabi sos, susam sosu, farklı soslar ve farklı sushiler var. Bu akşam dediğim gibi Asya gecesi olduğu için böyle bir stand kurulmuş. Buradaki her akşam farklı bir konsept var. Ona göre bu bölümü ayırıyorlar. Ayrıca bu akşama özel sangria yapmışlar ve burada da sangria'nın standı var. Asya gecesi olduğu için noodle'lar da bulunuyor. Burada 3 çeşit noodle var. Bu bölümde çorbalar ve bazı yemekler var. Burada mesela ramen çorbası var. Burası hamur işlerinin olduğu, pidelerin olduğu alan. Bu akşam pizzalar var. Bakalım, evet, mısırlı bir pizza var ve pizza with beef dediği pastırmalı bir pizza. Bu bölümde yine Asya yemekleri var. Ve yine tatlıların olduğu alandayım. Burada da bu akşama özel farklı tatlılar var. Bakalım neler var. Mesela Japon rulo kek. Burada Charlotte var, limonlu.
Holiday Village Türkiye Otel'de alakart rezervasyonu yaptırmıştık akşam yemeği için. Akdeniz alakartında yaptırdık bu akşam ve Akdeniz alakartında yemek yiyeceğiz. Şimdi alakartların olduğu alana geldim. Burada 3 alakart da bu katta yer alıyor ve bölüm bölüm ayrılmış olarak alakartlardan da kısaca bahsedeyim. Bir Akdeniz alakart var. Onun dışında Asya alakart var ve Amerikan alakart var. Burada mutfaklar burada hazırlanıyor. Sunumlar çok güzel. Bu şekilde de sunum yapılıp geliyor. 3 alakart da çok güzel görünüyor. Buraya rezervasyonlu olarak gelebiliyorsunuz. En güzel tarafı her bir alakarttan bir kere yararlanma hakkınız var otelde kaldığınız sürece ve bu haklarınızı kullanabiliyorsunuz. Burası Spice Asia restorantı. Burada Asya yemekleri yiyebiliyorsunuz. Onun dışında dediğim gibi Amerikan alakart var. Orada daha çok Amerikan mutfağı, hamburgerler, biftekler, Amerikan yemeklerini alabiliyorsunuz. Şurada Mediterranean Kitchen. Bizim de rezervasyon yaptığımız Akdeniz mutfağının olduğu alan. Oldukça güzel dekore edilmiş bir yer. Biraz sonra yemeklere de geçeceğiz. Mutfak bu tarafta ve burada hazırlanıyor. Burası da Amerikan alakart restoran. Akşam yemeğimiz için Akdeniz alakart restorantı tercih ettik. Şu anda soğuk mezelerimiz geldi.
Neden ücretsiz?
Soğuk mezelerde yoğurtlu sarımsaklı ıspanak, enginar kalbi. Bir bakıyorum salatamız var. Burada farklı bir Akdeniz salatası var. Karides söğüş, pastırmalı humus ve peynirli şalgam. Mezeler oldukça güzel görünüyor. Şimdiden çok güzel bir akşam yemeği olacak gibi. Yemek için alakart restorantı seçtik. Bu akşamki alakart restorantımız Amerikan alakart. Başlangıçlar ve ara sıcaklar geldi. Başlangıçlarda nachos ve 3 tane sos var. Bir tane de ananaslı salata geldi. Ara sıcaklarda ise fish and chips tercih ettik ve mac and cheese. Oldukça güzel ve lezzetli görünüyor. Bir tane ananaslı salata, 3 adet sos, nachos, mac and cheese ve fish and chips.
Ve özel olarak hazırladıkları bu akşama özel kokteyllerden ikram ettiler. Bunlar da şeftalili bir kokteyl. Yemeklerimiz de geldi. Biz balık söylemiştik. İki tane balık. Çocuklar için de bir Mac burger, bir de dana burger. Şöyle yandan da göstereyim. Oldukça güzel görünüyor burgerler. Bakalım lezzetlerin de iyi olacağını düşünüyorum.